O, mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Kadının hayali minnacık bir evdi. Bahçesinde ebruli hanimeli açan bir ev. ...bir dev gibi seviyordu dev. Ve elleri... ...öyle büyük işler için hazırlanmıştı ki devin... ...yapamazdı yapısını... ...çalamazdı kapısını... ...bahçesinde... ...Ebrul'i, hanımeli açan... ...evin. O... Mavi gözlü bir devdi. Minnacık bir kadın sevdi. Mini minnacıktı kadın. Rahata acıktı kadın. Yoruldu devin büyük yolunda ve elveda deyip mavi gözlü deve girdi zengin bir cücenin kolunda bahçesinde Ebruli hanım eli açan eve. Şimdi anlıyor ki mavi gözlü dev, dev gibi sevgilere mezar bile olamaz. Bahçesinde Ebruli hanım eli açan